Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'neke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi Teala'ya hamdü senalar olsun, Resulüne, aline, ashabına salat ve selam olsun. Rabbi Zülcelal'imiz bizlere verdiği bütün nimetlere binlerce şükürler olsun. Evet, geçenlerde de bahsettiğimiz Risaletül Müsterşidin İmam Muhasibi'nin kitabından Abdülfettah Ebu Gudde'nin şerhiyle şöyle bir takım güzelliklerden bahsedeceğiz. Şükür bahsinde şu şekilde bizlere şöyle buyuruyor o mübarek zat: Mazhar olduğun her nimete şükrü arkadaş kıl. Yani diyelim ki bir şeye sahip olduk biz. Örneğin Rabbi Zülcelal'imiz bizlere güzel bir nimeti, hayırlı bir işi bizlere verdi. Bu hayırlı iş olur. Bu maddi olarak, manevi olarak Rabbi Zülcelal'imiz bize bir şey ihsan etti. Ve bu ihsan ettiği şeyi kendimize arkadaş kılacağız. Yani bize mazhar etmiş. Bize bunu uygun görmüş. Bize bunu layık görmüş. Ve bu nimeti de, bizim mazhar olduğumuz bu nimeti de kendimize onu şükrederek daimi olarak arkadaş edineceğiz bunu.
Şükür dediğimiz zaman karşılıksız bir şekilde lütfuyla ihsanda bulunanı, nimet vereni övmeye denilir. Bazıları ise şükrü neticesi ile tarif ederek şöyle demişler. Şükür mevcudu tutan mefkudu, yani olmayanı yakalayan haslettir. Mevla'nın yüce buyruğu neydi? Eğer şükrederseniz nimetlerimi artırırım, ziyadeleştiririm diyordu. Cenab-ı Zülcelal şükrederseniz nimetlerimi artırırım, ziyadeleştiririm diye bize böyle buyuruyor. Allah'a şükürler olsun, Allah'a hamdolsun sözleri sahabilerin, tabiinlerin ve selefi salihinin dilinden düşürmedikleri sözlerdi. Elhamdülillah, yani bu sözleri onlar dillerinden hiçbir zaman düşürmediler. Bir araya geldiklerinde veyahut da bir nimete mazhar olduklarında veya bir musibete maruz kaldıklarında, çünkü kalpleri Allah'ın peş peşe kesilmeksizin gelen nimetlerini müşahede ederek nurlanmıştı onların. Bundan dolayı dilleri sürekli nimetleri veren Allah'a hamd ve şükür ile konuşuyordu. Onların dillerinde tatlı bir şeker, tatlı bir böyle yumuşak bir şey var. Nedir bu? Şükür, şükür, şükür. Hatta bazıları kasten arkadaşlarıyla karşılaşmaya çalışıyor. Aradan çok zaman geçmesine, yani böyle çok zaman geçmemesine rağmen hal hatırını soruyor. Neden? Niye? Tek maksadı kardeşinden Allah'a hamd etmeyi işitmekti. Gaye bu ya. Hedef bu. Amaç bu. Neymiş? Hamd. Çünkü arkadaş edineceğiz. O şükür, her nimete şükrü kendimize arkadaş kılacağız. Yanımızda gezdireceğiz. Yanımızdan ayırmayacağız. Ya hocam öyle diyorsun da şükredecek halimiz kalmadı ya. Öyle mi? Hayır. Hayır öyle değil.
Elhamdülillah, Rabbimize şükredecek çok halimiz var. Neyimiz eksik? Neyimiz eksik, neyimiz? Maddi olarak saymayalım. Yani maddi olarak da elhamdülillah birçoğumuzun durumu iyidir. Ama maddiyata takılmayalım. Allah'ın bize vermiş olduğu beden, Allah'ın bize vermiş olduğu beden zaten her gün, zaten her gün buna şükretmemiz için bir vesiledir. Huzurlu bir aile, mutlu bir yuva şükür vesilesidir. Evinizden ayrılırken kavgayla ayrılmadınız. Hanım sizi uğurladı veyahut da siz evden çıktınız gittiniz, kavgasız gürültüsüz şuraya kadar, camiye kadar geldiniz. Elhamdülillah. Bakın aha, buldum size şükredecek vesile, şükredecek bir küçücük bir şey de olsa bu bizim şükür vesilemizdir. Gırtlağınıza kadar borçta değilsiniz. Bu da bir şükür vesilesi elhamdülillah. Aynı zamanda bütün bedeniniz, bütün bedeniniz haramla iştigal etmiyor ya. Ya bir de haramın içerisinde olsaydınız, ya bir de harama dalsaydınız, ya bir de günahları her zaman tekrar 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 ettirseniz, günahı işleseniz, bıraksanız, tövbe etseniz, tekrar aynı günaha dalsanız, tekrar aynı işleri yapsanız, ya ne olur? Daha da ileri gider, daha da kötüye gider aziz kardeşlerim. Bazen Allah bizleri doğru yoldan saptırmasın. Bu çok büyük bir dua ha. Öyle biz basit gibi görüyoruz da Allah kimseyi doğru yolundan şaşırtmasın. Rabbim şeytanı bizden uzak eylesin. Geçen bir vesile ile bir aileyi işte ailevi meselelerden dolayı onların sıkıntısını, onların dertlerini çözme adına bizden bir talepte bulundular. Onların yanlarına gittik. Neyse orada mevzu işte sağdan soldan bazı şeylerden konular açıldı. Tabi tesettürlü bir kardeşimiz tesettürünü aşmış. Gerek bu çektiği sıkıntılardan dolayı, ailevi sıkıntılardan dolayı, gerek başka sıkıntılardan dolayı namazını terk eylemiş. Yani Allah'la olan bağları koparmış. Sonra ben ona dedim ki, Şunu ifade ettim. Sen dedim en dar zamanında ve en zor zamanında sığınılacak limanı terk etmişsin kardeşim dedim. Ya sen şu anda zor durumdasın. Bak dardasın. Ya sen denizin içerisindesin. Denizin içerisindeyken can simidin var. Can simidini alıyorsun, atıyorsun. Düşünebiliyor musunuz? O senin can simidin. O senin can simidin. Can simidini alıp atıyorsun. Allah'a en çok ihtiyacımız olduğumuz anda biz Allah'tan haşa uzaklaşıyoruz. Oysa ki en çok zor durumda kaldığımızda, darda kaldığımızda Rabbi Zülcelal'imize daha da fazla yakarmamız gerekmez mi? Ona daha da çok yaklaşmamız gerekmez mi? Hal böyleyken bir de baktım ki şeytan onu ihvalarıyla, onu işte dürtüleriyle kandırmaya çalışıyor. Üstüne hakimiyet kurmaya çalışıyor. Acıdım inan. Tabi tavsiyede bulunduk. Hani en azından namazına, en azından tesettürüne riayet etmesi gerektiğini ifade ettik. Peki aziz kardeşlerim, sizlerin de böyle bir sıkıntısı var mı? Yok hocam, elhamdülillah. İyi kötü geçiniyoruz ya. Hanım bana, ben ona, işte ara sıra bir böyle taklaşıyoruz. Yine de hayat devam ediyor diye belki de söylüyorsunuz. Evet, elhamdülillah. Şükür vesilemiz çok kardeşlerim. Şükür vesilemiz çok. Ben çokça ifade ediyorum ve çokça da ifade etmeye de devam edeceğim. Şimdi buraya gelen bütün kardeşlerimiz ambulansla gelmedi. Hava uçağıyla gelmedi. Ya da sedyeyle gelmedi. Nasıl geldi? Ayaklarıyla yürüyerek geldi. Nimet mi? Nimet ya. Nimet elhamdülillah. Bugün yine bir amcamızla karşılaştık. Ve bazı hastalıklarından şaki oldu, şikayetçi oldu. Ben ona dedim ki, tabi uzak bir yere gitmiş, arabaya aldım. Ben ona şunu söyledim. Amca dedim, bak dedim elhamdülillah sen evinde belki 1 kilometre ötesine gitmiş, yayan yürüyebiliyor, gezebiliyor. Bu haline şükret dedim. Bu haline şükret. Bak bu halinle geziyorsun, dolaşıyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Herhangi bir sıkıntın yok. Tamam, belli başlı sıkıntısı olabilir insanın. O da nedir? O da Allah'ı hatırlayacağımız, Rabbi Zülcelal'imizi hatırlayacağımız bir atadır, bir hediyedir bize.
Bazen bazı kardeşlerimizin çocuklarında işte özürlü çocukları olabiliyor. Ben diyorum ki Allah sana öyle bir hediye vermiş ki sen ömür boyu Allah'ı unutmayacaksın diyorum. Her o çocuğa baktıkça Rabbine yalvaracaksın. Her o çocuğu gördükçe Rabbine niyazda bulunacaksın. Ya Rabbi ne olur şu çocuğu iyi ol diye. Her o çocuğu görüşte Allah'ı hatırlayacaksın. Bir de bu tarafından bakın, işin iyi tarafından bakın. Niye hep kötü tarafından bakıyoruz? Allah bunu benim başıma bela verdi diye değil, Allah'ı unutmamamız için o çocuk bize ne oluyor? Onun bir hediyesidir. Allah'ı unutmuyoruz. Onunla ona baktığımız zaman onu hatırlıyoruz. O çocuğu gördüğümüz zaman o sakat işte kafasından olabilir, zihinsel olabilir, bedensel olabilir. Yani bütünüyle engelli bir çocuğa baktığımızda o engeli yani bizim için bir imtihandır, amenna, ama Allah'ın da bir hediyesidir. Allah'ın da bir bize hediyesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiş. Abdullah bin Amr ondan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adama şöyle dedi. Ey falanca, günün nasıldı? Böyle bir ona soru yöneltti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Günün nasıldı? Nasıl sabahladın diye adama böyle soru yöneltiyor. Adam da dedi ki ey Allah'ın Resulü, Allah'a hamdü senalar olsun. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şunu dedi. Benim istediğim de buydu dedi. Yani Allah'a hamd etmeni istedim diyor. Senin günün nasıl? Elhamdülillah çok şükür iyiyiz diye bu şekilde de ona karşılığını vermiş oluyor aziz kardeşlerim. Yani yine Hazreti Ömer'den de buna benzer rivayetler var. Dolayısıyla aynı şey hamd etmek, hamd etmek ve hamd etmek. Her daim. Her işinde diyor Allah'tan yardım iste. Haris el-Muhasibi her işinde Allah'tan yardım iste. Her halinde Allah'a istihare et. Allah'ın senden istediği konularda itiraz etmeyi bırak.
Ya Rabbi kaldıramıyorum, Ya Rabbi bu bana ağır geldi. 5 vakit değil de bir vakit olsa, 30 gün değil de 10 gün olsa, haşa, işte 40'ta bir değilse daha da az olsa zekat. Ya da şunu yapmasak, şunu etmesek diye bazen insanın nefsi, nefsine ağır gelir. Ama diyor ki bu zat, Allah'ın senden istediği konulara itiraz etmeyi bırak diyor. Bunu yapma diyor. Allah'ın huzuruna kendisiyle çıkmak istediğin her amele yapış. O güzel amellere yapış, onları ihmal etme. Onlardan uzak kalma. Başkasından hoşlanmadığın her ahlakı önce kendin, evvela kendin terk et. Sen hoşlanmıyorsan önce sen onu kendin terk et. Senin her gün hayrına ziyadede bulunmayan arkadaşın arkadaşlığını bitir. Çok güzel. Sana ne katıyor? Sana neyi hatırlatıyor? Seni neyden alıkoyuyor? Seni neye ulaştırıyor? Eğer ki sana ziyadeleştirmiyorsa, eğer ki sana hayır katmıyorsa, hatta hayrı bırak, senin yapacağın hayra da mani oluyorsa, senin kılacağın namaza da engel oluyorsa, senin vereceğin hayra da mani oluyorsa, o arkadaş sana külfettir. O arkadaş sana eziyettir. O seni ateşe götürür. İsin yanında duran is, misin yanında duran mis. Şimdi kahvede oturuyorsunuz örneğin. Öğle vakti çay içiyorsunuz neyse. O sırada ezan vakti yaklaşıp geliyor. Öbür yanındaki arkadaşınız beynamaz. Yani bir namaz, namazdan habersiz. Hiç umurunda değil. Vakit yaklaşıp geliyor. Sen kalkacaksın. O sana diyor ki otur ya 2 dakikada sonra kılarsın diyor. Bak hele, bak zalıma bak. Sonra kılarsın diyor. Seni alıkoydu işte. Ne yaptı? Seni namazdan alıkoydu. Ama öyle bir arkadaş da var ki kahvede oturuyorsunuz veyahut da işte bir yerde oturuyorsunuz. Hadi namazı kılalım. Evde ya da işte camide artık neredeyse ya da bağda, bahçede neredeyse hadi vakit çıkmadan namazımızı eda edelim dedi. Bu da güzel arkadaş. Ha bunlar ziyadeleştiren veyahut da işte size bir hadisi şerif söyledi. Bir ayeti kerimeyi okudu. Orada siz zikrettiniz, Allah'ı zikrettiniz, Allah'ı andınız. Rabbi Zülcelal'imizin ismini andınız. İşte bu da güzel. Husumette kendi payına affetmeyi, bağışlamayı esas al.
Bazen de husumetli olduğumuz kişiler olur, sıkıntılı olduğumuz kişiler olur. Affetmeyi biz kendimize şiar edineceğiz. Yanlış bizden olabilir ya da yanlış ondan olur ama biz af yolunu tercih edelim. Biz af yolunu tercih edelim. Şimdi bakın bir anekdot, yani bir kısa bir şey. Selm bin Kuteybe diyor ki Beşir bin Übeydullah bin Ebi Bekre yanıma uğradı diyor. O esnada mahkemede hasmım olan biriyle aramdaki bir davanın görülmesini ben bekliyordum diyor. Bana dedi ki neden burada oturuyorsun? Dedim ki amcaoğluyla aramızda bir mesele var. Evimdeki bazı şeylerin kendisine ait olduğunu iddia ediyor. Mesele bu. Bana şöyle dedi. Babanın benim üzerimde ihsanları, hakları var. Ben de mukabelede bulunmak isterim. Allah'a yemin olsun ki husumet kadar insanın dinine zarar veren, mertliğini bozan, huzurunu kaçıran ve kalbi, aklı meşgul eden başka bir şey bilmiyorum diyor. Hakikaten de öyle. Selm bin Kutaybe diyor ki bunun üzerine gitmek için kalktım. Hasmım dedi ki ne oluyor? Dedim ki seninle mahkeme olmayacağım. Dedi ki benim haklı olduğumu anladım. Dedim ki hayır ama ben kendimi bunun için düşürmeyeceğim. Mahkemeyi bıraktım ve gittim diye bu şekilde, yani haklı olsa da tamam sen haklısın deyip işi orada kestirmek ve işi hani büyüklük bizde kalsın diyoruz ya, tabii büyüklük Allah'a aittir. Biz küçüklüğümüzü, biz affetmeyi, biz merhameti esas alıp insanlarla husumetimizi sonlandırmamız gerekir. Konuşmak gerekir. Her şeyden evvel kıymetli kardeşlerim, bir sıkıntı varsa gidip onunla konuşuruz, açıklarız, izah ederiz ve olayı kapatırız. Rabbim bizleri kin güden Müslümanlardan eylemesin. Bizleri sevgi dolu, merhamet dolu, muhabbet dolu, müminlere karşı rahmet dolu, müminlere karşı şefkatli olanlardan eylesin inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.